Tank palet millidir, milli kalacak.
Altay tanklarını, fırtına obüslerini, Mehmetçiğin gece dürbünlerini üreten birinci Ana Bakım Merkez Komutanlığı Tank Palet Fabrikası'nın özelleştirme kararına karşı mücadele sürüyor.
Tank palet vatandır. Vatan satılmaz.
Ankara'da yaptıkları görüşmelerden olumsuz sonuçlarla dönen işçiler direnişte. on dokuz Ocak'ta Sakarya'da mitinge hazırlanan Harb-İş üyesi işçiler imza kampanyasına başladı. İşçilerin Atatürk Bulvarı ve Çark Caddesi üzerinde açtıkları imza masalarına Sakaryalıların desteği yoğun. Binlerce imza toplayan işçilere Vatan Partisi de destek verdi.
Bir imzayla destek olabilirsiniz.
Tank palet işçilerinin haklı mücadelesini sonuna kadar destekliyoruz. Vatan Partisi olarak onların emrindeyiz.
İşçilerin masasına giden Vatan Partisi Sakarya İl Başkanlığı heyeti imzalarını attı. Vatan Partisi Sakarya İl Başkanı Kemal Agralı, Tank Palet Fabrikası işçilerinin yanında konumlanacaklarını söyledi.
Sakarya Sarıöküzü Zirai Donatım Kurumu'nun özelleştirilmesinde verdi. Şimdi arkasından et kombinası, şeker fabrikası geldi. Bari hiç olmasa bu tank palet işçilerinin yanında olarak tank paletin özelleştirmesine karşı çıkalım.